Tatlısın çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok. Ben güzelden anlarım. Çok tatlısın çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok.
Acar. Ne yapıyor anneciğim abi? Oğlum böyle bile çok güzel oldun sanki.
Poşet, poşet.
Poşet evet. Uslu dur. Kessin abi, güzel olsun. Çok yakışıklı olacak.
Yavaş yavaş açılmaya başladı.
Nasıl oldu Gülcan?
Güzel. Bayağı güzel oldu.
Senin saçlarını da böyle yapalım mı?
<laughs>
Biraz sonra kırıklarda vardı.